Merhabalar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bu gördüğünüz dört renkle çok güzel bir motif çalışması yapacağız. Oya modeli yapmayacağım bugün arkadaşlar. Sadece motif yapacağım. Bu motifi namaz başörtülerinde, havlu kenarlarında kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. İnşallah sizler için faydalı bir video olacaktır. E, iplerimin markası Altınbaşak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. E, modelimin ya motifimin yapımına, geç, yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası altmış bir yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki modellerimin görsel halini sayfamda bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Dilerseniz şimdi motifimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, siyah ipimi ben kestim. Öncesinde dediğim gibi şöyle çekerek inceltiyorum. Kesmeden önce incelttim ve iğneme taktım. Şimdi hemen bir sihirli halka yapacağım. Sihirli halka yardımıyla motifimize başlayalım. Sihirli halkayı bu şekilde arkadaşlar bir kez parmağıma doluyorum. Şöyle iki kere ipimi dolayarak bağladım. Bu şekilde bağladım arkadaşlar. Elimden hiç çıkartmadan yine iki kez dolayarak bu motifimi hep iki kez dolayarak yapacağım. Bir tane zürafa yaptım. beş, toplamda beş tane zürafa yapacağım. Şöyle ikinci zürafamı yapıyorum. Bakın elimden hiç çıkartmadan zürafalarımı parmağımın üzerinde yapacağım. Şöyle üçüncü zürafamı yaptım. dört ve beşinci zürafamızla tamamlayacağım. Şöyle beş tane zürafamı yaptım. Şimdi hemen parmağımdan ipimi çıkartacağım. Ve bu çıkarmış olduğum şu, şuradaki ipi arkadaşlar çekerek bu şekilde bakın küçük bir yuva oluşturdum. Siyah olduğu için çok net görünmüyor ama şimdi üzerine işlemler yaptıkça bu kısımda görülecektir arkadaşlar. İpimi, şuradaki kalan ipimi bırakmıyorum. Çünkü açılma yapabilir. Şöyle elimle tutarak hemen birinci yaptığım zürafanın içerisine öncelikle ipimi sabitleyeceğim arkadaşlar.
Evet, şöyle sabitledim. Bu şekilde. Hemen yan tarafa geçerek bir tık, bakın şöyle bir tık uzun bırakarak bir yuva yaptım. Şimdi bu yaptığım alt kattaki zürafaların üzerine böyle yuva yaparak döneceğim. İkinci katımı yaptım. İkinci e, zürafamı yaptım. Şöyle üçüncü zürafamı yaptım. Bakın şu ipi bırakmıyorum. Bunu çekeceğim çünkü. Şöyle dördüncü zürafamı yaptım. İpi elimle alıyorum. Şöyle çevireceğim. Başlangıç noktama tekrar geri geldim arkadaşlar ve beşinci zürafamı yaptım. Üst katımızı da tamamlamış olduk. Şimdi hemen göstereceğim size yaptığım işlemi. Bakın bu ipi bırakmıyorum. Sıkıca tuttum ve şöyle göstereyim. Bakın böyle bir çiçek, papatya gibi bir yuva elde ettik. Görüntüm de daha net olsun ki şimdi diğer aşamalarını daha net göstereyim sizlere. Hemen şuradaki yuvaya ipimi bağlıyorum. Bakın şöyle bağladım. İki tane zürafa yapacağım. Yani küçük pırpır yapacağım aslında arkadaşlar. Şöyle bir, biraz daha minik olacak. İki tane pırpırımı yaptım. İpimi başa alıyorum. Birinci yaptığım pırpırın içerisinden şöyle başa aldım arkadaşlar. Ve artırma tekniğiyle aynı pırpırın içerisine batarak bir tane şöyle küçük bir zürafa oluşturuyorum. Hemen yan tarafa geçerek ikinci zürafamı oluşturdum. Ve aynı yerin içerisine batarak yine artırma tekniği yaparak üçüncü zürafamı oluşturdum. Şöyle tekrar başa alıyorum ipimi. Aynı yere yine artırma tekniği yapacağım arkadaşlar. Şöyle aynı yere battım. Hemen yan tarafa geçiyorum. İkinci zürafamı yaptım.
Şöyle üçüncü zürafamı da yaptım. Dört tane zürafam olacak. Dördüncüyü de hemen tamamlayalım. Yine artırma tekniği, yap-, tekniği yapıyorum son kısımda. Başta ve sonda artırarak dört tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan ipimi keseceğim. Kırmızı renkle devam edeceğiz çünkü. Şimdi şu ipimi de tekrar sıkalım. Şimdi ben kırmızı ipimi takıp bunun devamını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hemen, evet, e, hemen kırmızı ipimi ayarladım ben arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. E, buradan ipimi takmıyorum. Bu son kısımdan ipimi takacağım. Kestiğim yerden, çünkü arasına ip gezdireceğim. O yüzden hemen şöyle ipimi bakın ters çevirdim ve şuraya baştaki kısma ipimi sabitleyeceğim. Kestiğim yere arkadaşlar. Şöyle takalım. Yeni açtığım için bu ipi biraz açılma yaptı arkadaşlar. Uç kısmı sıfır açtığım için hemen sabitleyelim. Evet, şöyle sabitledim ve elimi tekrar bana doğru çevirdim. İpimi başa alıyorum hemen. Ve buradan aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Artırma tekniği dokuz göz olana kadar artırma tekniği yapacağım. Şimdi beş tane zürafam olacak. Evet, ikinciyi yaptık. İki kez doluyorum arkadaşlar. Hep ipi motifimi yaparken iki kere dolayarak düğüm atıyorum. Daha tok duruyor ve daha güzel duracak. E, motif sonunda da göreceksinizdir. Bakın dördüncü artırma işlemimi yaptım. Aynı yerin içerisine batarak hemen beşinci artırma işlemimi de yaptım. İpimi başa alıyorum. Şöyle sabitledim ve tekrar artırma işlemi yapıyorum. Şöyle bir tane yaptım. Aynı yerin içerisine batarak artırmamızı yaptık. Şimdi ikinci zürafamla devam ediyorum.
Şöyle üçün, dördüncü zürafamı yaptım arkadaşlar. Artırma tekniğiyle şöyle dördüncü zürafamı yaptım. Beşinciyi yaptım. Aynı yerin içerisine batarak yine altı tane zürafa oluyor, oluşturuyorum. Bu şekilde. Şöyle elimizi düzeltelim. Tekrar başa geçeceğim. Şimdi ben arkadaşlar dokuz göz olana kadar devam edeyim kamera arkasında. Daha sonra da eksiltme işlemi yapacağız. Şimdi altı tane oldu. üç sıra daha devam edeceğim. Ve tekrar evet, dokuz göz olana kadar devam ettim. Bakın ipim şu anda son yerde. Şimdi ipimi yine başa alacağım. Ve eksiltme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle ipimi başa alıyorum hemen. Elimle şöyle tutarak ayarladım ölçüsünü ve ipimi başa aldım. Bakın buralarda artırma yapıyorduk ve hiçbir şekilde şu an artırma yapmadan düz olarak zürafama devam edeceğim. Şöyle birinci zürafamı yaptım. Şöyle ikinciyi yaptım arkadaşlar. dokuz tane göz olana kadar artırmıştım. Şimdi eksiltme yapacağım için sekiz tane zürafam olacak. Şöyle biraz daha küçültelim. Bakın üçüncüyü yaptım. Evet, iki, dört, altı tane zürafam oldu. yedi ve son olarak da sekizinci zürafamı yaptım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Eksiltme işlemimin ilk katını tamamladım. İpimi yine başa alıyorum. Yine böyle elimle ölçülü olarak başa aldım. Şöyle görüntüm de net olsun. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Zürafaya düz olarak yedi tane zürafa yapacağım. Bu işlemi dört tane zürafa kalana kadar devam ettireceğim arkadaşlar. Ben şimdi de videom çok uzamasını istemiyorum. dört tane zürafa kalana kadar kamera arkasında devam edeceğim.
Ve bu işlemleri arkadaşlar aynı şekilde bunların, bu yuvaların her birine uygulayacağım. Daha sonra da bu kenarının kontür geçme işlemini göstereceğim ve ortasına rokoko yapacağız. En son olarak da yaprak bölümünü göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi bu kısımları aynı şekilde tamamlayıp kontür işlemi için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Ben bu motifleri tamamladım. Şöyle anlatayım tekrardan. İki tane gözle başladım. Siyah kısmımı dört göze kadar getirdim arkadaşlar. Daha sonrasında kırmızıyla devam ettim dokuz göz olana kadar ve daha sonrasında da eksiltme işlemi yaptım arkadaşlar. dört göz olana kadar eksiltmeyi tamamladım. Bakın bu şekilde beş tane motifimi de bitirdim arkadaşlar. Şimdi hemen kenarının kontür geçme işlemini yapalım. Şöyle yine kırmızı ipimi kullanacağım ve şu yuvamın içerisinden başlıyorum arkadaşlar. Şuraya ipimi sabitliyorum. Yine iki kere dolayarak bütün motiflerin arkadaşlar düğümlerini iki kere dolayarak attım. Bunu da söylemiş olayım. Bu şekilde sabitledim. Bakın şuraya göstereyim neresi olduğunu tam olarak. Şimdi şu yan kısımdaki zürafaları arkadaşlar hiçbir şekilde atlama yapmadan zürafa geçerek döneceğim. Bakın şöyle kenarlarını zürafayla dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle döndükçe de göstereyim sizlere, daha net görün. Döndükçe de elimi çeviriyorum arkadaşlar.
Bakın böyle daha tok, daha güzel duruyor. İki düğüm attığınızda. Ve ipi arkadaşlar kesmeden önce incelterek, gerdirerek, incelterek yaptığınızda motifiniz kalıp gibi duracaktır. Şöyle devam ediyorum. Bakın bu şekilde geldim arkadaşlar ve yine dönüyorum bu tarafa. Bu işlemi hiç kesmeden devam ettireceğim. Bu beş tane yaprağımı, motifimi de tamamlayacağım arkadaşlar. Ve daha sonra yeşil kısmına şuralara yapraklar yapacağız. O kısma geçeceğim. Ben şimdi burayı tamamlayıp tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, kenarlarını kontür geçtim ben hepsinin. Bu şekilde bakın motifim böyle oldu. Şimdi yaprak kısmını yapacağım. Yeşil ipimi de ben iğneme geçirdim kamera arkasında. Şöyle yaklaştıracağım arkadaşlar, yakından ve net görünsün. Şu kısımlardan arkadaşlar şuradaki e, artırmayı bitirdiğimiz yerden, yani dokuz tane göz olan kısımdan ipimi sabitliyorum hemen şu kenara. Kontür geçtiğim kenara arkadaşlar ipimi sabitledim. Aynı şekilde aynı yerin karşılığına şöyle bir yuva yapıyorum arkadaşlar. İp geçiriyorum. Bakın bu şekilde bir ip geçirdim. Biraz daha kısa tutacağım bu kısmı. Şöyle. Tekrar bu yerin içerisinden geri dönüyorum. Yine arkadaşlar çift düğüm atarak yapacağım burayı da. Bakın buraya geldim. üç tane pırpır yapacağım arkadaşlar bu kısma. Şöyle küçük pırpırlarımız olacak. Şöyle net görünüyor sanırım. Evet, devam ediyorum. Bakın üçüncü pırpırımı da yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen ipimi yine şöyle başa alıyorum. Artırma işlemi yapacağım yine. Aynı gözün içerisine batarak bir tane zürafa yaptım. Hemen yan tarafa geçiyorum. İkinci zürafamı yaptım.
Üçüncü zürafamı yaptım ve aynı yere yine batarak artırma işlemi yaparak dördüncü zürafamı yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle dördüncü zürafamı da yaptım. Tekrar aynı şekilde ipimi başa alıyorum. Yine buraya batarak artırma işlemimi yapıyorum. Bir yan zürafaya geçiyorum. İkinci zürafamı yaptım. Toplamda şu an beş tane zürafam olacak. Daha sonra da eksiltme işlemine geçeceğim arkadaşlar. Şöyle üç tane yaptım. Şimdi beşinci zürafamı yapacağım. Evet, ipimi başa alıyorum. Ve hiçbir şekilde artırma yapmadan devam ediyorum. dört tane zürafa yapacağım. Evet, dördüncü zürafamı tamamladım. Hemen yine ipimi başa alıyorum. üç tane zürafa yapacağım. Bu şekilde hemen yine ipimi başa alıyorum. Tek zürafa kalana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki tane zürafa yapacağım. Evet, ipimi başa aldım ve tek zürafamı yapıyorum. En son olarak da en son yaptığım zürafanın içerisine batarak şöyle ipimi yukarıda bırakıyorum arkadaşlar. Hemen keselim.
Şimdi buraya bir tane yaptım. Ee, hemen yan tarafına aynı şekilde bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Buraya atlayacağım ve buraya da aynı işlemi yapacağım. Daha sonrasında bu ikisinin ortasına da tekrar aynı şekilde kırmızı renkle bir yaprak daha yapacağım. Bir sonraki aşamada onu da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ve en son olarak da bu kısma rokoko yapacağız. Yani tohum yapımını göstereceğim. Şimdi ben bu kısımları tamamlayıp tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde e, bu kısımları da tamamladım. Yaprak kısımlarını şur- şurayı arkadaşlar yakından göstereyim. Yine artırma yaptığım, yani şu beş olan gözden e, bağlayarak kırmızı ipimi yine aynı şekilde karşılıklı olarak e, bu yeşildeki sayının aynısını da buraya yaptım. Ve şöyle bir motif elde ettim arkadaşlar. E, gerçekten yapımı çok zor. Hani burada şu an yarım saatlik bir video olarak görünse de gerçekten iki iki buçuk saatimi aldı bu motifi yapmak. Bu yüzden e, beğenileriniz, beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi orta kısma geçeceğiz. E, tohum yapacağız. Bir diğer adıyla rokoko yapımını göstereceğim sizlere. Bunun için de e, sarı rengimi kullanacağım arkadaşlar. Hemen şöyle ipimi hazırladım. Motifimi öncelikle arkasını çeviriyorum. Şöyle arkasını çevirdim ve siyah kısmı arkadaşlar hemen göstereceğim. E, şuradaki bakın şu aradaki en küçük yaptığım minik yere ipimi, şey, iğnemi geçirdim ve ipimi bu kısma sabitliyorum arkadaşlar. Arka taraftan dediğim gibi şöyle bakın güzelce sabitledim. Daha sağlam olması için karşı tarafa da aynı şekilde şöyle sabitliyorum. Bakın bu kısma sabitledim arkadaşlar. Şimdi şuradan ipimi, iğnemi geçiriyorum üst kısma. Evet, biraz zor oldu. Düzeltelim ve evet, ön tarafına çevirdim. Şöyle sabitlemiş oldum arkadaşlar sarı ipimi. Hemen buradan bakın şu aradan şimdi hemen göstereceğim. Şu aradan karşı tarafa geçiyorum. Şu ipim üstte kalacak şekilde arkadaşlar. Sarı ipimi üstte bırakıyorum.
Bakın sarı ipim üstte. Bu ipim aşağıda kalıyor. Şurayı biraz uzatalım. Bu kısımdan arkadaşlar altmış kez iğneme dolayacağım ipimi. En uç kısma kadar çektim bakın iğnemi. Burada kalacak. Ve bu şekilde alttan beri dolayacağım arkadaşlar ben. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E, doladıktan sonra şöyle elimle aşağıya çekiyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tekrar elimle aşağıya çekiyorum. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Arkadaşlar kesinlikle bırakmıyorum. Bırakırsam karışabilir. Şöyle hafiften, çünkü iğneme sığmayacak altmış tanesi. İğnemi bakın çıkartıyorum şöyle hafif olarak ve bu kısmı da yine aşağıya doğru çekiyorum. otuz tane doladım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Bakın parmağımı hiçbir şekilde bırakmıyorum. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz ve altmış tane doladım. Şimdi şöyle yavaşça arkadaşlar alt kısımdan beri çekerek iğnemi çıkartacağım. Şöyle görüntüm de net olsun. Bakın şöyle çıkartıyorum. Evet. Şöyle çıkardım ve yakınlaştıralım görüntümüzü, hemen netleştirelim. Şimdi arkadaşlar şöyle çekiyorum ipimi. Karıştığını düşünmeyin. Karışmıyor. Bu şekilde olursa ipiniz hani olmuyor diye düşünmeyin. Aynı şekilde devam edelim. Bakın çektim. Şöyle bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle elimle biraz düzelteceğim hemen. İpimi de düzelteyim. Bakın. Şöyle elimle çekerek düzelttim arkadaşlar. Hemen Tutuyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde altmış tane doladım. Ve elimle tutarak kendi etrafında çevireceğim. Bir yandan da bu sarı ipimi sıkıyorum. Bu şekilde bakın kendi etrafında doladım. Şöyle arkadaşlar model motifimi buradan hemen alt kısma iğnemi geçiriyorum. Şöyle iğnemi geçirdim. Bunu buraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Şu ara kısımdan ipimi geçirdim. Tekrar alt kısma geçiriyorum. Burayı sabitlemiş oldum. Hemen aynı şekilde bu kısımdan da aynı işlemi yapacağım. Aradan geçiriyorum arkaya ve burayı da sabitleyeceğim. Bu şekilde motifimi ters çevirdim. Sarı iğnemi buraya arkadaşlar hemen şu kısma, bakın şu ilk noktaya, ilk bağladığım yere iğnemi geçiriyorum. Şöyle iki kez dolayalım ve buraya sabitleyelim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi rokoko kısmını da tamamladık ve motifimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi gerçekten büyük bir emek var bu videoda. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.